Hanım dedi ki deprem oluyor dedi. Yatağa oturdum. Çocuklar koşarak geldiler ağlayarak. Çünkü ondan başka şu anda sığınacağımız hiç kimse yoktu. Bu dördüncü derece dediğimiz en yüksek seviye. Buradan zaten canlı bırakın çıkması, insanlar artık oradan cesetlerini sağlam çıkarmak için dua ediyorlardı hocam. Hava boşluklarından koklayarak iki aileyi buldum. Biz dedim aciziz yani. Bu yük böyle kaldırılacak, kolay kolay içinden çıkılacak bir şey değil yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz, Davetçi YouTube kanalında yeni bir Hasbihal programıyla karşınızdayız. Bugün Adana İHH Arama Kurtarma Başkan Yardımcısı Recai Ağuş ile beraber depremi konuşacağız. Recai abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun davet ettiğiniz için.
Allah sizden razı olsun abi. Nasılsınız?
Elhamdülillah iyi olmaya çalışıyoruz.
Allah iyilik versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Videomuza geçmeden önce dilerseniz Recai Ağuş kimdir? Kısaca bir kendinizi tanıtır mısınız hocam?
Eyvallah. Recai Ağuş, İHH Arama Kurtarma ekibinde yaklaşık 7 senedir aktif bir fiil çalışıyoruz. Kendimizi eğitmeye çalışıyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi eğitmeye çalışıyoruz. Arama kurtarma ekibi olarak, Adana Arama Kurtarma ekibi olarak bir fiil sahada mücadele etmeye çalışıyoruz. Yangınlarla ilgili, afetlerle ilgili, doğal felaketlerle ilgili kardeşlerimizle bir fiil sahada mücadele etmeye çalışıyoruz.
Allah daim etsin hocam.
Allah razı olsun.
Hocam 6 Şubat sabahı hepimiz farklı bir güne uyandık ve ülkemizin yaklaşık 10-12 ilinde deprem meydana geldi. Büyük bir imtihanla karşı karşıyaydık. O günden bugüne çok şey değişti hocam birdenbire. Yani birçok insanın binası yıkıldı, birçok insan evsiz kaldı, birçok kardeşimiz vefat etti. Araçlarda yatanlar var, hala çadırlarda kalanlar var. Allah hepimize sabır versin. Böyle bir süreçten geçtik. Peki hocam şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Toplum olarak biz depreme ne kadar hazırlıklıydık?
Yani milletimize geçmiş olsun. Rabbim böyle büyük bir imtihanı bir daha bize yaşatmasın.
Amin.
Gerçekten yaşadığımız bu çağda çocuklarımızla beraber belki de yüzyıllardır insanların yaşamadığı imtihanları biz çok kısa süre içerisinde yaşadık.
Evet.
Önceden büyük bir hastalık, musibetle karşı karşıya geldik. Evlerimize sığındık. Evlerimizden çıkmaz olduk. Evden çıkmak için her türlü bahane üretiyorduk. Daha sonraları ise bununla beraber bu 6 Şubat günü sabaha doğru bir fil hiç kimsenin hesap kitap etmediği büyük bir felaketle, büyük bir imtihanla karşı karşıya geldik. O gün bizim de içerisinde bulunduğumuz büyük bir imtihanla 4'ü 17 geçe ailemizle beraber uyandık.
Evet.
Tabii ki biz senaryolarımızı İHH arama kurtarma ekibi olarak yaklaşık 50 tane gönüllümüzle sürekli hiç kendi üzerimizden bir afetzede arama kurtarma senaryosu hiç çizmemiştik. Biz sürekli başka illerde bir arama kurtarmaya ihtiyaç olursa, bir deprem olursa, bir felaket olursa en kısa süre içerisinde alarmımızı verip ekip arkadaşlarımızla toplanma merkezimizde toplanıp eşyalarımızı, kendimizi eşyalarımızı hazırlayıp nasıl olaya müdahale ederiz diye senaryolar çizmiştik. Bunun üzerine biz çalışma yapmıştık ama o gün sabahı biz hem kendimiz afetzedeydik hem de aynı zamanda afetzedelere yardım etmek için nasıl daha erken hareket ederiz diye ciddi anlamda hiç hazırlık yapmadığımız bir yerden yakalandık yani.
Arama kurtarma ekibinde olmanıza rağmen biz bile hazırlıklı değildik diyordunuz değil mi abi?
Eyvallah. Tabii ki 4'ü 17 geçe mesela deprem olduğunda çocuklarla beraber ben kendi başımdan geçen bir hikayemdir mesela. Hanım dedi ki deprem oluyor dedi. Yatağa oturdum. Çocuklar koşarak geldiler ağlayarak. Ne yapak dediler. Dedim tekbir getirin. Evde başladık hep beraber Rabbimizi anmaya, Rabbimizi zikretmeye. Çünkü ondan başka şu anda sığınacağımız hiç kimse yoktu. Dolayısıyla deprem bittikten sonra aileyi güvenli bir yere götürdük. Onları güvenli yere emanet ettik. Daha sonra alarm derecesi 4 olan bizim depremle ilgili alarm derecelerimiz var. İşte 2. derece, 3. derece, 4. derece. Bu 4. derece dediğimiz en yüksek seviye. Telefonlar, WhatsApp grubumuzda mesajlar gelmeye başladı. Alarm derecesi 4 verildi. Haberleşme zincirini oluşturduk. Herkes birbirini arıyor. Diyor ki deprem oldu. Merkeze intikal edeceğiz diyor. Dolayısıyla da ailemizi güvenli yere bıraktıktan sonra hemen İHH merkezinde toplanmaya başladık.
Görev yerlerine geçtiniz.
Çünkü bizim ekipmanlarımızla ilgili üssümüz ve ekipmanlarımızın hepsi oradaydı. 5 araçla hemen merkezde toplandık. Jeneratörlerimiz var, ışıklarımız var, matkaplarımız var, kesici aletlerimiz var, delici aletlerimiz var. Elbiselerimiz orada, kasklarımız orada. Dolayısıyla da ciddi anlamda ekipmanla beraber orada toplandıktan sonra ekipmanlarımızı arabalarımıza yükledik. Bu arada başkanımız da direkt olay yerine geçti. Yerleri tespit etti. AFAD'dan kendisine bildirilen yıkılan Daire, apartmanlar, bloklar olduğunu söyledi, sitelerin olduğunu söyledi. Kendisi direkt gidip yerleri tespit etti, bize konumlarını attı.
Evet hocam.
Yani bir şekilde biz olay yerine hızlı hareket edip de müdahale edebilmemiz için görev paylaşımı yaptık.
Evet hocam. Oraya ilerleyen sorularda inşallah gelelim hocam.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben şöyle bir soru yönlendirmek istiyorum size. Malumunuz deprem bölgesinde yaşıyoruz ve artçılar sürekli devam ediyor.
Eyvallah.
Öncelikle ailemizde, daha sonra da toplumda nasıl bir önlem alabiliriz? Biraz buralara değinebilir miyiz hocam?
Yani tabii depremi biz Adana milleti olarak uzun zamandır belki de yaşamamıştık. İzmir depreminde en son arama kurtarma ekibimiz olarak 8 arkadaşımızla olaya müdahil olmuştuk. 3 gün enkazlarda çalışmıştık. Ailemiz uzun zamandır belki de 23 yıldır, 25 yıla yakındır Adana deprem görmemişti. Dolayısıyla insanız, unutuyoruz.
Evet hocam.
Nisyan dediğimiz şey unutmaya müsait olan insandır. Dolayısıyla biz aslında toplum olarak hepimiz biraz da depremleri unutmuştuk. Gündemimizden çıkarmıştık. Hızlı gündemlerimiz de olunca bu gündemlerle ilgili de çok çabuk gündemlerimiz de değişince bu şekilde sürmüştü. Ama aslında biz millet olarak depreme hazırlıklı bir toplum değiliz.
Hmm.
Umuyoruz ki bundan sonra depreme hazırlıklı bir topluma dönüşürüz. Çünkü Japonya gibi mesela deprem üstü olan bölgelerde mesela millet olarak artık depreme o kadar hazırlıklılar ki yıkılmayacak binalar, yıkılmayacak köprüler, yıkılmayacak sağlam toplanma merkezleri. Dolayısıyla 9 civarında bir deprem olduğunda da insanlar ona göre tedbirlerini alıyorlar.
Hocam yerlerinden bile kalkmıyorlar. Ben bir videoda izlemiştim.
Eyvallah. Çünkü yerlerinin güvenli olduğunu şey yapıyorlar. Bizde yer değiştirme, mekan değiştirme ve o mekandan başka bir mekana geçerken başımıza gelen felaketlerin çoğu o şekilde geliyor hocam.
Evet hocam. Yani evde deprem oldu diyelim.
Evet.
Artçı oldu. İşte ev sallanıyor. Hani ilk ailedeki fertlerin ilk yapması gerekenler nelerdir hocam?
Yani normalde bizim arama kurtarmada yaşam üçgenlerimiz dediğimiz aslında yaşam üçgenleri dediğimiz alanlara sığınmaktır. Çök kapan işte tedbir al, başını kollarının arasına saklayıp başına darbe gelmeyecek şekilde ama bu yaşam üçgenlerimiz de biz bu depremde gördük ki yaşam üçgenlerimiz de inşaatlarımızın o kadar çürük olmasıyla beraber yaşam üçgeni de oluşmayacak derecede enkazlara dönüştü. Huzurevleri Mahallesi'nde Naif Bayram sitesinde mesela 93 kişiyi çıkardık oradan. Neredeyse buzdolaplarının tost olduğu, çamaşır makinesi, bulaşık makinelerinin kolonlar arasında tost olduğu, beton bloklarının kum yığını gibi yığıldığı bir sitede mesela çalıştık. Dolayısıyla da diyorum ki yani buradan zaten canlı bırakın çıkması, insanlar artık oradan Cesetlerini sağlam çıkarmak için dua ediyorlardı hocam.
Evet.
Tabii ki ama şu da bir gerçektir. Bizde deprem olduğunda ilk yaptığımız şey merdiven dairesine koşmak. Aslında bu çok yanlış bir şey.
Aşağı kaçmak. Evet.
Çok yanlış çünkü yapıların en çürük, en zayıf noktaları merdiven daireleridir.
Merdivenler.
Dolayısıyla aslında bulunduğumuz yerde kendimize güvenli bir alan,
Evet hocam.
yaşam üçgeni oluşturmaya çalışsak daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu da çekyatlarla koltukların arasında birleştirerek kendimizi orada korumaya almak için bir yaşam üçgeni oluşturursak daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ki enkazda müdahale ettiğimiz yerlerde en fazla sağlıklı insanların işte yaralı ya da sağlam çıkardığımız bölgeler burasıydı hocam.
Evet hocam. Eyvallah. Hocam benim en çok merak ettiğim soru bu. Arama kurtarma ekibi olarak enkaz bölgesine gittiğinizde o organize nasıl koordine oluyor? Yani arka plandaki çalışmalar nasıl gerçekleşiyor? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Elhamdülillah kardeşlerimizle 50 kişilik bir ekibimizle toplamda da 100 kişiye yakın gönüllümüzle beraber enkazlarda müdahale ettik, çalıştık, çabaladık. Kardeşlerimizle daha önce birçok operasyona beraber katıldığımızdan dolayı ondan sonra beraber operasyonlarla ilgili çalışmalar, eğitimler yaptığımız için 2 ay önce AFAD'da akreditasyon aldık. Onlar da bir Malatya üzerinde bir deprem senaryosu yazılmıştı. Orada bir eğitim sürecimiz oldu. Sınava girdik mesela. Bu kardeşlerimizle birbirimizle çok artık içli dışlı olduğumuzdan dolayı kimlerin görevleri nelerdir? Mesela en kısa zamanda 6 Şubat sabah saat 5.30'da gittiğimizde enkaz yerinde 2 tane vatandaş vardı. Olaya müdahale ettiğimizde ailemizi sağlam bir sığınak teslim etmişiz ve İHH merkezine gelmişiz. İHH merkezinden malzememizi, ekipmanımızı almışız. Olay yerine enkaza intikal etmişiz. Dolayısıyla bu süreç içerisinde trafiğin de tıkalı olduğu bir süreçte 1 saat 20 dakika içerisinde olaya müdahale etmişiz. İlk etapta biz koordinasyon merkezimizi kuruyoruz.
Evet hocam.
Koordinasyon çadırımızı kuruyoruz. Koordinasyon çadırımızın da ekipman malzeme sorumlumuz var. Işık karanlık ortamsa hemen jeneratörlerimizi olay yerine, telsiz sistemimizi bir abimiz telsiz sistemimiz eksikti. Sağ olsun dostellerden Bülent abi telsiz sistemimizi halletti. Çünkü operasyonda telsiz aslında olmazsa olmazlarımızdan biriydi. Onu da görmüş olduk.
Vinççi çalışacak. Vinççiden enkaz yerinde vinçye talimat veren arkadaşlar olacak. Dolayısıyla telsiz, evet, saha operasyon lideri olacak.
Telsiz işi çok kolaylaştırdı. Değil mi hocam?
Sahaya kimler girecek, kimler çıkacak, kimler yorulduğunda aşağı inecek, yerine başka ekip, hangi ekip gidecek, kaç kişi geldi, kaç kişi gidiyor, yukarı çıkacak. Dolayısıyla da ekipman ve birbirini iyi tanıyan, daha önce operasyonlara hazırlık yapan bir ekip aslında gerçekten de sahada gördük ki ciddi anlamda başarılı güzel işler yapıyor hocam.
Evet.
Adana arama kurtarma olarak biz gittiğimiz, burada çok samimi söylüyorum, gittiğimiz bütün enkaz bölgelerinde ciddi anlamda orada kendimizi belli ettik. Sahada bize yer açtılar, alan açtılar. Dediler ki abi siz profesyonelsiniz, geçin. Sizin söylediğiniz talimatlar doğrultusunda biz de hareket edelim. Yani bunu İskenderun'da da yaşadık, Antakya'da da yaşadık. Adana zaten merkez üssümüzdü. İntikal ettiğimiz andan itibaren kardeşlerimizle beraber gece ve gündüz 24 saat 5 gün, cumartesi günü gece saat 2'de mesela biz tamamen enkazı kaldırdık. Bütün emanetleri diyelim sahiplerine teslim ettik. Hiçbir aile ortada boş, benim kayıp var, eksik var, şu var demeden herkes emanetini alıp götürüp toprağa teslim etti.
Evet hocam. Hocam yaklaşık 15 gün kadar sahadaydınız.
Eyvallah.
Bu sahada olduğunuz süre boyunca hocam gönüllüler ve STK'lar başta olmak üzere o depremin enkazının ne kadar yükünü sırtladı size göre?
Vallahi Türkiye'de bazıları klavye başında atıp tutuyor ama bana göre Türkiye'li Müslümanlar çok fedakar.
Evet.
Türkiye toplumu, Türkiye Müslümanları, dünya Müslümanları daha doğrusu ya da dünya insanları, bu işe gönül veren duyarlı insanlar, STK'lar, insani ve İslami STK'lar bu görevin %60'ını, 70'ini, 80'ini göğüs geldiler.
Evet.
Hükümetin de sistemin de bütün yükünü, birçok yükünü hafiflettiler. Dolayısıyla da sivil toplum kuruluşlarının, Müslümanların, İslami cemaatlerin, İslami hareketlerin bu anlamda daha güçlü olması gerekiyor. Daha organize olması gerekiyor. Daha fazla kardeşlerimizin fedakarlık yapması gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey oluşuyor. Gönüllülük esası dediğimiz şeye bazen kardeşlerimiz, hani yeri gelmişken onu da değinelim, yanlış bir anlam yüklüyorlar. Yani gönlüm isterse yaparım, gönlüm istemezse yapmam. Aslında gönüllülük demek bütün gönlümle ben bu işe varım demektir hocam.
Evet, evet hocam.
Dolayısıyla bütün gönlüyle bu işe değer katan, bu işe katkı sunan bir kardeşimiz, kardeşlerimiz, Türkiye'li Müslümanlar bu anlamda çok ciddi işler başardığını gördük. Sahada da yani Adıyaman, Maraş'ta, Hatay'da, İskenderun'da, Adana'da, Nurdağı'nda, Gaziantep'te bütün sahada 11 bölgede Türkiye'li Müslümanlar En kısa süre içerisinde kalktılar, örgütlendiler. Çünkü sahada daha önce operasyonları var. Daha önce tecrübeleri var kardeşlerimizin. Bir de gönüllülük esası, rıza-i ilahiyi kazanmak için bir fırsat doğuyor. Dolayısıyla bu fırsatı Türkiye'li Müslümanlar elhamdülillah çok güzel değerlendirdiler. Ben yeri gelmişken buradan bir defa daha tebrik ediyorum. Elhamdülillah bu konuda gerçekten ciddi anlamda fedakarlığımız bence takdire şayan hocam.
Aynen hocam. Biz huzur evlerindeydik. Hocam o kapalı semt pazarının orada işte yemek dağıtımı falan yapıyorduk.
Evet.
İlk günlerde böyle. Yemek dağıtımını yaptık. İşte azalmaya başladı ilk parti. İkinci partiyi bekliyoruz. Yarım saat 40 dakikaya gelecek diye haber geldi. O arada bir abi yaklaştı. İşte dedi ki çorba var mı? Biz dedik abi bir yarım saat 40 dakikaya gelecek inşallah. Buralarda olursan bekle verelim. Daha sonrasında abi belli ki çok acıkmış, yani bu beni çok etkilemişti. Belli ki çok acıkmış, gitti bir müddet sonra tekrar geldi. Dedi, ekmek var mı dedi. Ekmek var mı deyince yani ben orada bayağı bir kötü olmuştum hocam. Yani mutlaka siz de yaşamışsınızdır. Sizin de böyle yaşadığınız, sizi etkileyen bir olay oldu mu hocam bu süreçte?
Vallahi beni etkileyen en şeylerden bir tanesi depremin ikinci gününden itibaren koklayarak ceset iki aileyi buldum.
Ya,
Yani adeta toprağa teslim edilmek üzere Rabbine teslim olan insanın bize koku üzerinden mesaj gönderdiğini yaşadım bir zat. Dolayısıyla daha yani kış günü hava şartları soğuk ama nefes almayan insanın koku üzerinden iki aileyi koklayarak, yani hava boşluklarından koklayarak iki aileyi buldum. Kendim bizzat mesela. Dedim ki burada dedim aile var ya da işte burada ceset var dedim. Dolayısıyla iki aileyi çıkardım. Bu beni etkiledi. Çünkü şeydir hani Peygamber Efendimiz de diyor şeydir, ölmüş insana diyor teslim fazla oyalamayın diyor. Direkt diyor toprağa diyor teslim edin. Orada bir defa daha Allah Resulü'nün hikmetli bu sözünü hatırladım ve iki aileyi koklayarak bulduğumda dedim ki yani Rabbim sen her şeye kadirsin. Her şeyi yerli yerinde yaratmışsın. İnsanın da emanetinin toprak yeri toprak olduğunu bir defa daha hissettik. Dolayısıyla da adeta bize mesaj gönderiyor ölmüş insan.
evet.
Koku üzerinden bize mesaj gönderiyor.
Evet hocam.
Diyor ki beni diyor toprağa diyor yerine, beni yerime teslim edin diyor.
Ve acizliğimizin de bir işareti oluyor değil mi hocam?
Ben o evet ve acizliğimizi o beni çok etkilemişti yani ciddi anlamda hocam.
Evet hocam. Evet. Hocam yani özellikle Hatay bölgesi olarak soracağım ama hani birçok yere gittiniz de Hatay, en son Hatay'a gitmiştiniz.
Evet.
Oradan sebep soracağım. Hatay'daki ahval nasıl? Bir de bu deprem sonrasındaki süreçte biz Müslümanlar olarak üzerimize düşen görevler ne olur hocam? Ne yapmamız gerekiyor?
Yani Hatay tabii ki Adana'ya göre Hatay'ın yeri, konumu ve şiddeti çok çok daha yüksekti hocam. Hatay'a gittiğimizde bir arama kurtarma ekibi olarak acizliğimizi bir defa daha hissettik. Hani bazen biz arama kurtarma ekibi olarak dağlara gideriz, zirveye tırmanırız. O zor, zor şartlarda şey yaparız. Dağda herhangi bir mağduriyet yaşandığında hem kendimizi hazırlamak hem de bize muhtaç olan birini kurtarmak için zor şartlarda o yüksek dağların heybetiyle kulluğumuzu bir defa daha Rabbimize teslim ederiz. Hatay'da da aynı şeyi yaşadım ben. O büyük felaket ya da musibet ya da imtihanın karşısında ya Rabbi dedim, biz dedim aciziz yani. Bu yük böyle kaldırılacak, kolay kolay içinden çıkılacak bir şey değil yani. Çünkü şeydir, görüyorsun, müdahale edemiyorsun. Çünkü alt kat çökmüş, görüyorsun cesetleri ama üstünde 3 kat var. Oraya müdahale edemiyorsun yani. Şehir altından girmiş, üstünden çıkmış. Adeta şehri zıplatmış, yerine oturtmuş. Yerine oturturken de zayıf olan bütün binaları yerle bir etmiş, çökertmiş, yan yatmış, işte öbürünün üzerine yatmış, öbürü öbürünün üzerine yatmış. Dolayısıyla da o Hatay ya da Adıyaman, Maraş'ın konumu Adana'dan çok farklıydı. Adana'da toplam 11 tane bina çökmüştü. Buralardaki işlerimizi bitirdikten sonra oraya intikal ettiğimizde su problemi vardı. Temizlik, hacet gidermenin ciddi bir problemi yaşadık. Yani şimdi arama kurtarma ekibi, UMKE ekipleri, sağlık ekipleri sahada çalışacaklar ama yani yeri gelmişken mesela bir daha böyle bir musibet inşallah yaşamayız ama yaşadığımızda en azından mesela nedir? Seyyar tuvaletler ve seyyar su depoları, itfaiyelerle ciddi anlamda mesela bu çok basit bir zaafı mesele, ihtiyacı mesele.
Hmm, evet,
Çünkü şeydir, ihtiyaç giderilmediğinde ciddi bir sıkıntıya dönüşüyor.
evet.
Dolayısıyla buralarda mesela 3. bir hafta sonra bile bu sıkıntılar 10. gün, 11. günde bile hala bu sıkıntılar vardı. Ve insanlar ciddi anlamda mesela mağdurdular. Hatta birkaç yardım kuruluşu ya neye ihtiyaç var dedim ki hacet giderecek tuvaletler ve suya ihtiyaç var.
Konteyner şeklinde.
Başka çünkü yeme içme var, giyim artık var ama bu sıkıntı var yani.
Evet hocam.
İnsan yer içer ama ihtiyaçlarını dışarı atma konusunda mesela atamadığında daha büyük bir sıkıntıya dönüşür.
Evet,
Dolayısıyla ama Türkiye toplumu olarak, Müslümanları olarak, arama kurtarma ekipleri olarak Adana'da mesela 50 kişilik bir ekiptik. Toplam gönüllülerimizle beraber 100-105 kişiyle enkazlara müdahale ettik. Bence bu sayının 500 olması gerekiyor.
evet.
1000 kişi olması gerekiyor. Daha profesyonel Daha fazla çalışmış, fedakarlık yapabilecek, yeteneklerini kullanabilecek bir ekibe ihtiyacımız var. Şöyle bir şey mesela bazen arkadaşlarımız şöyle oluşuyor. Ya diyor ki işte benim ekipman konusunda ya da işte iş gücü konusunda vücudumun zayıflığı diyor mesela. Ya o adamın sahada belki o yeteneği yok ama koordinasyon merkezinde mesela o adam kullanılabiliyor.
Evet hocam.
Ekipman temin etme konusunda mesela, araç kullanmak konusunda, lojistik konusunda o arkadaşlar mesela kullanılabilir.
Lojistik destek.
Dolayısıyla Allah herkese bir yetenek vermiş.
Evet hocam.
Belki sahada, enkazda, bilek gücüyle, kazma kürekle, matkapla çalışmayacağı işi arkada daha o adamdan daha fazla hayırlı bir işe adım atabilecek, imza atabilecek bir yeteneği vardır. Dolayısıyla burada herkes bence Müslümanlar olarak insani duyarlılığı yüksek olan insanların mesela arama kurtarma ekiplerimizde gönüllülük esası üzerinden mesela çalışması, destek vermesi gerektiğini düşünüyorum hocam.
Peki hocam son olarak şöyle bir soru sormak istiyorum size. Malum deprem bölgesinde yaşıyoruz ve devam da edebilir bu süreç. Bir vatandaşımız, ya ben daha profesyonel, işte sizin de anlatmış olduğunuz gibi enkazda yardımcı olmak istiyorum deyip gönüllü olmak istediğinde, yani bu işe ben gönül vermek istiyorum ve eğitim almak istiyorum, profesyonel bir şekilde deprem bölgelerine gidip yardımcı olmak istiyorum dediğindeki bu ön şart var mıdır, nedir, ne yapması gerekiyor? Kısaca onlara değinebilir miyiz?
Eyvallah. Şöyle vatandaşlarımız, kardeşlerimiz İHH arama kurtarma ekiplerine sosyal medya üzerinden, mesaj yoluyla, Instagram üzerinden, Facebook üzerinden ve Twitter üzerinden ulaşıp bizimle iletişime geçtiklerinde onları gönüllülük esası üzerinden mesela eğitimlerimize davet edip eğitimlerimizde belli bir eğitim aldıktan sonra belki de bizi de o yeteneğine bağlı bizi de geçecek mesela çok fazla yerimizi, mekanımızı, koltuğumuzu onlara bırakıp bu bayrağı onlar devralacak bir pozisyona da gelebilirler.
Evet.
Bence bu konuda ciddi anlamda hiç kimse kendisine şey yapmasın, önemsiz gibi görmesin. Her insan aslında bir değerdir. Dolayısıyla Allah çünkü herkesi bir değer olarak yaratmış. O değer, o insan kendisinin başrolü, filminin başrolüdür. Dolayısıyla o başroldeki o insanın kendisine ait olan gücü, kuvveti, yeteneğini bizim arama kurtarma ekiplerinde kullanabilir. Bir de yeri gelmişken şunu da değinmek istiyorum. Yani evet gerçekten Türkiye'de enkaz çok fazla oldu. Geçen de sizinle herhalde muhabbet ediyorduk. Yani enkazın çürük olması zihinsel anlamda arka planda ahlaki çürümüşlüğün getirmiş olduğu bir enkaz çürümüşlüğü var hocam.
Evet.
Zihinsel ve ahlaki çürümüşlük aslında enkazların çürümüşlüğünü üstünü Örtüp, makyaj yapıp eskiyi yeniymiş gibi milleti aldatmak ve sonra da büyük bir faciaya dönüşüyor. Ki Türkiye'deki birçok enkazda da bunu gördük. Naif Bayram huzurevlerindeki apartmanda da gördük yani. Bütün kolonlar üst üste yıkılmıştı. Dolayısıyla da arama kurtarma eğitimlerimiz olacak. 5 Mart günü, Pazar günü bir Adanalı İHH arama kurtarma ve gönüllülerle buluşma etkinliğimiz olacak inşallah. Sosyal medyadan bunun duyurusunu yapacağız kardeşlerimizle.
Evet hocam.
Büyük bir ihtimalle açık havada, Merkez Park'ta, Merkez Camii'nin yanında yapacağız inşallah.
İnşallah hocam.
Yani sizleri de bekliyoruz. Buradan davetçi programını izleyecek olan kardeşlerimizi hepsini buradan davet ediyoruz. İnşallah kardeşlerimiz teveccüh etsinler, bize davetimize icabet etsinler. Biz de kendileriyle beraber daha başarılı, inşallah daha güzel bir ekip kurup Türkiye ve dünyada yardıma muhtaç olacak bütün insanlığa bir el kol kanat olalım inşallah.
Allah razı olsun hocam.
Allah sizden de razı olsun hocam.
Verdiğiniz bilgiler çok kıymetliydi. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Davet ettiğiniz için Allah razı olsun hocam.
Ecmaîn hocam. Kıymetli izleyicilerimiz, Davetçi YouTube kanalında bir hasbihal videosunun daha sonuna geldik. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.